Abi, Abuzer'in tarif ettiği yer burası. Ama yanlış gelmiş olmayalım. Bayağı lüks villa bu.
Sen örgütün elebaşlarının aileleri gecekonduda mı yaşıyor zannediyorsun? Hı?
Yok abi de. Yani İstanbul'un ortasında.
Oğlum, herifin gizli hanımı varmış. İstanbul'dan iyi nerede saklayacak? Örgüt bir duysa duman olur.
Ne yapacağız abi?
Ne yapacaksın? Gidip kapıyı çalacaksın.
E hadi bakalım.
Buyurun. Kime bakmıştınız?
Sevtap Hanım burada mı?
Burada öyle biri yok beyefendi. Yanlış gelmişsiniz.
Eşini ara. Polat Alemdar'la Kara bizi ziyarete geldi de. Ara.
Benim kocam yok.
İyiymiş. Kara çocuğu al o zaman. Babasız büyümesin.
İyi. Gel. Gel.
Boşuna uğraşma Polat Alemdar. Sen ne bana ne çocuğuma bir şey yapamazsın.
Ben yapacağım demedim ki. Kara yapacak.
Kötü blöf yapıyorsun. Ben seni biliyorum. Ona da izin vermezsin.
Baki. Git arabadan biraz benzin çek gel.
Tamam abi.
Kadın haklı Kara. Ben böyle bir şeye razı gelemem. Onun için çıkıyorum.
Kaldık baş başa. Polat Alemdar'ı iyi tanıyorsun. Huyunu suyunu öğrenmişsin. E benim de huyumu suyumu biliyorsan, blöf yapmayacağımı bilirsin.
Bana ne yaparsan yap ama çocuğuma dokunma.
Bak şimdi. Önce Baki çocuğun üstüne benzin dökecek. Sonra ben de çakmak çakacağım. Senle beraber ne güzel. Ha? Yanan çocuğunu seyredeceğiz. Ha? Ha? Baki de geldi.
Tamam. Arayacağım.
Git. Hoparlörü aç.
Alo Rıza.
Ver. Nasılsın Rıza? Dağda havalar nasıl?
Sen de kimsin? Ne işin var orada?
Ben Kara. Çocuğum biraz üşütmüş. Annesi aradı. Polat Alemdar'la beraber ziyaretine geldik.
Onlara bir şey olursa ikinizi de öldürürüm.
Çok yüksekten atıyorsun Rıza. E tabi dağda olunca böyle sıkmak kolay oluyor. Ha?
Bizimle göğüs göğüse mücadele edemiyorsunuz. Ailelerimize mi saldırıyorsunuz?
Ulan var ya. Neyse.
Biz senin gibi şerefsiz miyiz milletin ailesine saldıralım?
Sen kimsin?
Ben Polat Alemdar. Sadece bir hatıra fotoğrafı çekip ailenle senin başkanına göndereceğim. Bakalım örgütten çalıp sattığın silahlarla gizli gizli aile kurup onları lüks içinde yaşattığını görünce ne yapacaklar?
Polat Alemdar. Her türlü pazarlığa açığım. Ne istiyorsan söyle.
Muhaberattan gelecek silahın yerini ve zamanını söyle.
Sınırda teslim alacağız silahları. Ama son ana kadar zamanını öğrenemem.
Zamanını öğrendiğinde haber vereceksin. Silahları dediğin yerde, dediğin zamanda bulursak, ailenden kimsenin haberi olmaz o zaman.